Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, size Para Kazanma Çiftliği kanalına hoş geldiniz. Bugün yine size e, çok güzel altı yıllık bir e, para kazanma uygulaması tanıtacağım arkadaşlar. Ben de buna yeni başladım. Gerçekten e, hem iyilik yapıyorsunuz, yani bağış yapıyorsunuz, hem de e, çok güzel paralar kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Uygulamamızın adı WowApp. Bu yıllardır olan bir uygulama arkadaşlar. Buradan çok güzel paralar kazandılar. Ee, çok da iyi kazançlar elde ettiler. Şimdi arkadaşlar, wowapp bir iyilik uygulaması. Buraya birçok e, Facebook, Twitter, ondan sonra herkes inanılmaz derecede reklamlar veriyor. Bunun üzerinden de bağışlar yapıyorlar arkadaşlar. Şimdi wowapp indiriyorsunuz arkadaşlar bunu. Bakın burada iyilik yap kısmı var. Benim yaptığım iyilikler. Kazandığım paranın bir kısmı e, iyiliğe gidiyor arkadaşlar. Burada iyilik yap kısmından mesela bugün sıfır nokta sıfır dört işte iyilik yapmışsınız. Hayır kurumlarını seçiyorsun arkadaşlar buradan. Bunlar e, uygulamanın belirli yönleri. Şimdi nasıl kazanacağız? Bakın arkadaşlar, her gün girerek her gün girerek belirli giriş yaptığınız için size wowapp hediye ediyor. yüz wowapp bir dolar arkadaşlar. Ben bunu sadece bir günde kazandım. Ama sadece giriş yaptım, video izledim ve ufak bir anket yaptım. Para kazanma nasıl oluyor derseniz günlük giriş buradan bir wowapp veriyor size. Bir wowapp derken sıfır nokta bilmem ne wowapp veriyor. Oyun oynayabiliyorsunuz. Ondan sonra anketler var. Bakın şu kırk olan yere tıklıyorsunuz. Burada ödüller kısmı var. Daha sonrasında bakın anında kazanç kısmına girelim. Burada günlük teklifler var. Ee, bu, bu tarz uygulamalar var. Bunu kullananlar bilir arkadaşlar. Bu arada Playtime kısmı da var burada. Sadece uygulama açık bırakarak ciddi paralar kazanabileceğiniz yerler de var. Bakın videoları izle diyor. Kırmızı, mavi ve turuncu. Bunları sınırsız bir şekilde, burada video sayısı sınırlıdır diyor ama ben e, çok fazla yaptım. Gerçekten e, bitmiyor videolar. Buradan videoları izleyerek bir kere kazanç elde edebiliyorsunuz. Onun dışında size bakın şu an mesela Penout Labs'te bir anket varmış. Buna girip anketten kazanç elde edebilirsiniz. Playtime inanılmaz kazandırıyor arkadaşlar. Buradan bir uygulama veriyor size. O uygulamayı indiriyorsunuz. Diyor ki bu uygulamayı bir dakika açık bırak. Açık bıraktıktan sonra direkt olarak hesabınıza wowapp yükleniyor. Daha sonrasında burada teklifler var. Bu tekliflere giriyorsunuz. İşte şu uygulamayı indir, şu kadar wowapp. Ondan sonra mesela OfferTor en çok kazandıran arkadaşlar. Bir de Iron Scores. Şu Iron Source.
İkisi inanılmaz kazandırıyor arkadaşlar. Ee, bakın. Mesela Rise of Kingdom'u on beş gün oyna. dokuz yüz doksan WoW Coins yani on dolar. Papara'yı indir yirmi cent. Bunun gibi birçok yer var. Yemek sepetini indir dört coin. Huobi borsasını indir otuz coin. Bakın görüyorsunuz burada bir sürü Lords Mobile'de on altı levele gel üç dolar. Bunun gibi birçok yer var. Ben bunları daha yapmadım. Birazdan yapacağım. Günlük anketler geliyor arkadaşlar. Anketlerden de kazanabiliyorsunuz. Bakın Iron Source'a girelim. Burada neler varmış? Bir de onlara bakalım. Gerçekten buradan aylık bin lira kazananlar var arkadaşlar. Her gün yaparak e, görevleri, oyunları, anketleri yaparak aylık bin T L kazananlar var. Gerçekten inanılmaz kazandırıyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda iyilik yapıyorsunuz. Yaptığınız e, nereye hayır yapmak istiyorsanız orada kendiniz seçiyorsunuz arkadaşlar. Mesela teklif gelmiş. E, böyle günlük teklifler de var. Bazen bazı oyunlarda şunu geçelim. Mesela bin yedi yüz altmış dört WoW Coins diyor. Bakın. Bunu indirerek, oynayarak belirli bir şey var. on dokuz, bu uygulama satın içi almalar da var bazen. Bunları çok yapmayın arkadaşlar. Yani isterseniz yapabilirsiniz ama ben çok tavsiye etmiyorum. Daha çok para yatırmadan yine bedava olanları seçin arkadaşlar. Bakın burada da var bir sürü uygulama. Bakın dört bin kırk sekiz dolar veren var. Bir sürü bunun gibi uygulamalar var. Level ikiye gel otuz gün içinde zaten üç dört günde geliniyor. yüz kırk bir coins al. Candy Crush oyunları var. Bakın bir sürü oyunlar var. Bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sürü aşağı kadar geliyor. Ben e, Playtime'ı kullanıyorum daha çok. Bence en iyisi Playtime. Uygulamayı indiriyorsun. Şu kadar süre açık bırak diyor. Direkt olarak kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ben açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Playtime'a da şöyle bir bakalım. Açıklamalar kısmına e, indireceğiniz linki bırakacağım. Oradan Mert altı yüz yetmiş iki K benim kullanıcı adım. Eşleştikten sonra WhatsApp gibi bir uygulaması da var bunun WowApp'ın içinde. Oradan birbirinize mesaj atabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir WoW coin veriyormuş. Bir dakika açık bırakırsan. Sonra Twitter var. Bir WoW coin mesela. <clears throat> Bunlar için yeni kullanıcı olmaya gerek yok arkadaşlar. Buradan da çok rahatlıkla çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Orada WhatsApp uygulaması gibi olan yerden bana mesaj atabilirsiniz. Ben size oradan da yardımcı olacağım arkadaşlar. Ben onu aktif olarak kullanıyorum. Birbirimize oradan yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Benim linkimden üye olanları da Orada bir WhatsApp grubu gibi bir şey kuracağım. WowApp grubu. Oradan birbirimizle fikir alışverişinde bulunabiliriz. Oradan da neler yaptığımızı, hangi kazançları kazandığımızı birbirimize söyleriz ve bu şekilde daha çok kazanırız arkadaşlar. Hem uygulamadan da sıkılmayız. E, hep kullanmış oluruz. E, onun dışında açıklamalar kısmına linki bırakacağım. Lütfen indirin. YouTube'da videolar kısmında da bana ulaşabilirsiniz ama tekrar söylüyorum, WowApp'ta bir e, sohbet kısmı kuracağım. Oradan konuşuruz arkadaşlar. Onun dışında sorularınız olursa oradan sorarsınız. Çok güzel bir uygulama. Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.